Evet, şimdi Barclays olayı bitti gibi gözüküyor. Herkes normale dönmeye başladı. Yukarıda görmüş olduğunuz gibi bazı arkadaşlar paralarını çekmişler. Sevinmişlerdi o ekstradan para. Şimdi minus'lara girmiş vaziyetteler. Bankalar paralarını istiyorlar. Paralarınızı ödeyeceksiniz yani çekmiş olduğunuz paraları. Şimdi bunun dışında zarar eden arkadaşlar için, yani aç gözlük yapanlara diyecek bir lafımız yok. Onlar paralarını geri ödemek zorundalar. O konuda yani ama kazara zarara uğradıysanız, yani o insanlar, yani mesela diyelim ki kredi kartını ödemeniz lazımdı o gün, ödeyemediniz ve o yüzden ekstra faiz geldi, ceza geldi. Ya da verginizi ödemeniz gerekiyordu, son günüydü, o yüzden bir ceza geldi. Tamam mı? Bunlar için bize yazın, biz sizi compensate, yani sizin zararınızı karşılayacağız diyorlar. Şimdi onun için de istiyorsanız bizim web sayfamızdan form doldurun ya da telefon edin diyorlar. Bunu yapmayın abi. Tamam. Bunu yapmayın. Çünkü bu onların tuzağı, bu onların istediği bir şey. Burada garantili konuşalım. CA.com'dan Barclays'e bir alın CEO'nun e-mail adresini. Barclays'e bir e-mail atın. Yazılı. Zarara uğradığınızı, bilmem nenizi, şu anki bilançonun tam ne kadar olduğunu çok fazla belli etmeden zararınızın karşılanması istediğini belirtin. Çünkü şimdi mesela bugünkü bir olayın ya da o günkü olaylar, son 2-3 gün önceki olayların cezasını belki 3 ay sonra çekeceksiniz. O şekilde kurtarabilirsiniz ama bu formla doldurursanız 3 ay sonrakinde hiçbir hak elde edemezsiniz. Yani ceza 3 ay sonra size gelirse ödemediniz diye. Mesela verginiz vardı, son günüydü ya da bir şeydi. 3 hafta sonra ceza geldi size. Yeni fark ettiniz. Ya da 3 ay sonra fark edebildiniz o cezanın olduğunu, o güne ait cezanın olduğunu. Yani bugün formu doldurursanız onlar sizin cebinizden çıkar. Yani dürüst insanlar için konuşuyoruz bu işi, tamam mı? Eğer işiniz yaparken buradan bir zarar ettiyseniz zararı karşılamanız için gerekli olan ca.com'dan gidin. Barclays'in şeyini alın, e-mailini alın. Onlara mail atın, durumunuzu belirtin. Zararınızı anlatmaya çalışın. Genel olarak detay vermeden fazla kayda geçsin. Kayda geçsin ki daha sonradan zararınız bir noktaya geldiği zaman rahatlıkla başvurabilirsiniz. Bu mesela ev alan arkadaşlar da oldu. Cuma günü evini alamayan arkadaşlar oldu. O yüzden dolayı açık konuşmak gerekirse bir Otele yerleşmek zorunda kaldılar. Storage place tutmak zorunda kaldılar. Ne bileyim, yani manevi zarar da var tabii. Onlara bir tazminat ödeyecek bu Barclays. Hani o durumlardaysanız ya da ödemeniz gereken bir şeyi ödeyemediniz ve zarar ediyorsunuz şu anda. Zarara uğrattı sizi. Onlar ödeyecekler. Onları siz almanız lazım ama onların formunu doldurursanız yani gene işinizi görür. Açık söyleyelim ama belki az görebilir. Onu söylemeye çalışıyorum. Bilmem anlatabildim mi? Çok net miyim? Bu çok da böyle çok net bir şey değil. Bazı şeyleri anlatabilmek her kişiye göre değişen bir şey çünkü bu olay. Kusura bakmayın. Yani bana uzun konuşuyor diyorsunuz da bunu nasıl anlatacağımı bazen bilemiyorum. Yani bazı şeyleri bilmek ve anlatabilmek ayrı bir şey. Ama yani eğer zarar ettiyseniz bu işten, yani çok fazla zararınız yoksa, çok uğraşılacak bir durumunuz yoksa formu doldurup gönderebilirsiniz ve formdan o claim'inizi alabilirsiniz. Ama param yoktu bilmem neydi derseniz onda bir şansınız yok. Ama şunu da söyleyeyim. <clears throat> Eğer paranız olmadan parayı çektiyseniz ve bugün yatıramıyorsanız bu parayı, şöyle söyleyelim. Bir mektup yazın bence en güzeli. Benim hesabımda para var diye sanıyordum. O yüzden çektim. Kusura bakmayın. En yakın zamanda ödeyeceğim ama bana lütfen bir sınır verin. Ama hani bir 300 pound çektiyseniz, hani hiç paranız olmadığı halde 900 pound çektiyseniz, 800 pound çektiyseniz o zaman yani yemezler ama bir defa gittiniz 300 pound çektiniz. Ben 300 pound'um var sanıyordum dediğiniz zaman orada belki size bir şey yapabilirler. Kıyak geçebilirler bir seferliğe mahsus. Ama yani onu yazıyla belirtmeniz lazım, mektup atmanız lazım. Ama bir seferden fazla para çektiyseniz, yani öyle bir açgözlük yaptıysanız kabul etmeyeceklerdir, onu da bilin. Neşeniz bol olsun ha. Gerçekten. Bugün benim pek neşem yok. O yüzden sizin neşeniz yerinize gerçekten olsun. Mutlu olun, güzel olun, iyi olun. Bütün güzellikler sizlerle olsun. Neşeniz bol olsun. İyi bakın kendinize.